Merhaba arkadaşlar. Medya Ekonomisi ve İşletmeciliği programımıza dördüncü bölümümüz olan basın işletmeciliği ile devam ediyoruz. Bu bölümümüzde işletme türleri, basın işletmeleri, basın işletmelerinin bölümleri, basın işletmelerinde organizasyon yapısı ve basın işletmelerinde haber üretim sürecine etki eden unsurları işleyeceğiz. İşletme, üretim etkinliklerini bir araya getirerek ekonomik mal ve hizmetler üretmek ve veya pazarlamak amacıyla etkinlikte bulunan ekonomik birime denilmektedir. Bir işletmenin üretim yapılabilmesi için beş unsura gereksinimi vardır. Bunlar yer, sermaye, emek, girişimci ve teknolojidir. İşletmeler genel itibariyle ürün türüne göre işletmeler, üretim araçlarına göre işletmeler, büyüklüklerine göre işletmeler ve yasal yapılarına göre işletmeler şeklinde sınıflandırılabilir. Medya endüstrisinde bulunan ve gazete satan kuruluşlar birer işletme sayılmaktadır. Fakat bunun öncesinde basın ve yayın işletmeleri arasındaki ayrıma değinmek yararlı olacak. Basım işletmeleri sadece baskı işine bakarlar ve üretilen mamullerin içerik ya da fikir yönleriyle ilgilenmezler. Üretilen mamuller basılı ürünlerdir. Basın işletmesi ise haber ve fikir üreten iktisadi kuruluşlardır. Basın işletmeleri genel olarak iki kategoride toplanmaktadır. Bunlar gazete ve dergi işletmeleri olan yazılı basın işletmeleri ile radyo ve televizyon işletmelerinden oluşan sözlü basın işletmeleridir. Günümüzde bunlara interneti de eklemek gerekmektedir. Basın işletmeciliğinin gelişimine baktığımızda ilk olarak ilk çağ insanlarının düşüncelerini taş ya da tahta üzerine resmettiğini görmekteyiz. Önce hieroglif, daha sonra da yazı bulunduktan sonra ise insanlar yazılarını kil çamuru üzerine kalıplarla basmış ve çoğaltmışlardır. Kağıt bulunduktan sonra ise yazılar kağıda aktarılmış ve baskı işlemi gerçekleştirilmiştir. Daha sonra Gutenberg matbaayı bulmuş, bir işletme kurmuş ve bin dokuz yüz kırkta ilk kitap baskısını gerçekleştirmiştir. on dokuzuncu yüzyılda ilk baskı makinesi ise Koenig tarafından bulunmuştur. Türkiye'de ise kitap basımcılığı batıdakinden daha sonra başlamıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk kitap basımı bin yedi yüz yirmi dokuz yılında İbrahim Müteferrika tarafından yapılmıştır. Müteferrika'nın ilk yapıtı bin nüsha ve iki cilt olarak basılan Arapça-Türkçe sözlüktür. Basım alanında yaşanan bu gelişmeler basın alanında da e, yansımasını bulmuştur. Avrupa'da basın işletmelerinin sayısı artmış, daha sonra birleşmelerle işletmeler büyümüştür. Yayıncılık alanında önemli bir pazar oluşmaya başlamıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nda ilk gazete olan Takvim-i Vakayı bin sekiz yüz otuz bir yılında çıkarılmıştır. Türkiye'de radyo yayıncılığı bin dokuz yüz yirmi yedi yılında, televizyon yayıncılığı ise bin dokuz yüz altmışların sonunda Ankara'da başlamıştır.
Üretim yapılan mallar açısından basım işletmeleri üç grupta toplanmaktadır. Birinci gruptaki işletmeler tüketicilere seslenen gazete, dergi, tebrik kartı gibi malları üretip pazarlamaktadır. İkinci grupta özel üretim yapan uzmanlaşmış işletmeler bulunmaktadır. Örneğin kitap basımı yapan işletmeler. Üçüncü grupta ise siparişle çalışan büyük çaplı işletmeler yer almaktadır. Basın işletmeleri ise haber, eğlence, eğitim programları üretmektedir. Başka bir anlatımla hizmet üretip satmaktadır. Örneğin basın işletmeleri gazete ya da dergi üretmektedir. Gazetelerde kitle iletişim araçlarının temel işlevleri olan eğitim, bilgilendirme ve eğlendirme işlevlerine sahiptir. Basın işletmeleri haber, resim, kağıt, mürekkep, boya, makine, donanım, insan gücü gibi girdileri alıp bunları belirli düzeyde bir baskı ve yayın teknolojisiyle bir araya getiren ve sürecin sonunda elde ettiği malı, örneğin gazete ve dergiyi tekrar çevresine veren birimlerdir. Ancak basın işletmelerinin ürettikleri mallar fiziki özelliklerinden dolayı değil, üzerlerindeki haber ve fikirlerden dolayı önem taşımaktadır. Bir basın işletmesi kurmaya karar vermeden önce aşılması gereken sorunlar olarak talep, uygunluk, rekabet durumu, mal, maliyet ve pazarlama sayılabilir. Gelelim diğer konumuz olan basın ve basım işletmelerinin iç örgütlenmesine. Örgütlenme bir işletmenin temel amacını gerçekleştirmek amacıyla yapılacak işler ve bu işleri gerçekleştirecek kişilerin belirlenmesi ve bu kişiler arasındaki ilişkilerin saptanmasıdır. Basın işletmelerinde örgütlenme ise işleve göre örgütlenme, yere göre örgütlenme, konuya göre örgütlenme, araçlara göre örgütlenme ve zamana göre örgütlenme olarak beş başlıkta toplanmaktadır. Şimdi de basın işletmesinde işlevlere temel bölümleriyle bakalım. Günlük bir gazete yazı işleri ve ticari bölüm olmak üzere iki bölümden oluşmaktadır. Yazı işleri bölümü reklam dışında kalan tüm materyali hazırlamakla sorumludur ve haber bölümü ve yayın bölümü olmak üzere iki bölümden oluşur. Genel Yayın Müdürü tarafından yönetilen yazı işleri bir olayın olduğu yerden alınmasından yayımlanmasına kadarki süreçten sorumludur. Ticari bölüm ise ilan ve reklam, tiraj bölümü, pazarlama bölümü ve matbaa bölümlerinden oluşmaktadır. Ticari bölüm işletmenin gelir üretmekle görevli tüm bölümlerini kapsamaktadır. Finans müdürü ve genel yayın müdürü tarafından yönetilir. Yönetici tüm satışlar, stok, bütçe ve harcamalardan sorumludur. Harcamalar ve çalışma sermayesinin yönetimi, reklamlar, tiraj, matbaa giderleri de dahil olmak üzere basın işletmesinin tüm mali ilişkileriyle ilgili işleri denetlemektedir.
Şimdi de basın işletmelerinde yönetim yapısına ve yer alan birimlere bakalım. Başta yayıncı yani patron bulunmaktadır. Yayıncıya bağlı olarak genel yayın müdürü ve finans müdürü vardır. Sayfa sekreteri de bu aşamada görev almaktadır. Genel yayın müdürüne bağlı olanlar ise sorumlu müdür, yazı işleri müdürü ve haber müdürüdür. Finans müdürüne bağlı olarak da pazarlama, tiraj, reklam, üretim ve diğerleri bulunmaktadır. Şimdi de basın işletmelerinde organizasyon yapısına bakalım. Bir işletmede beş tür organizasyon yapısından söz etmek mümkündür. Bunlar dikey organizasyon, dikey kurmay organizasyon yapısı, dikey fonksiyonel organizasyon yapısı, fonksiyonel organizasyon yapısı ve matrix organizasyon yapısıdır. Dikey organizasyon yapısına sahip basın işletmelerinde ilişkiler dikey ve dolaysızdır. Hiyerarşik basamaklar arasında yukarıdan aşağıya doğru emir komuta zinciri bulunmaktadır. Dikey kurmay organizasyon yapısına sahip basın işletmelerinde basamaklar arasında dikey ve dolaysız ilişkiler bulunmaktadır. Ancak dikey organizasyon yapısından farklı olarak dikey ilişkiler dışında yöneticilere önerilerde bulunan uzman kişiler ve bölümlerle olan ilişkiler de bulunmaktadır. Dikey fonksiyonel organizasyon yapısı genişleyen ve modernleşen bir basın işletmesinde gerekli ve gereksinim duyulan ilişkilere yanıt vermektedir. Dikey fonksiyonel organizasyon yapısına sahip bir basın işletmesinde bir bölümden sorumlu bir yönetici başka bir bölümde çalışan birine emir verebilir. Fonksiyonel organizasyon yapısı talebe yanıt verecek bir modeldir. Bu yapıda bir çalışan birden çok yöneticiden emir almaktadır. Bu durumda uzmanlar danışman değil, yetki ve otoriteye sahip çalışan durumuna gelmektedir. Basın işletmelerinde iki dikey yetkinin bir arada kullanıldığı organizasyon yapıları da bulunmaktadır. Buna matrix organizasyon yapısı denilmektedir. Bu organizasyon etkinliklerin fonksiyon esasına göre bölümlendirildiği bir organizasyon içinde proje ya da ürünlere göre organizasyonun yer aldığı bir yapıdır. Basın işletmelerinde dört tür yönetim şekli bulunmaktadır. Bunlar tam otokratik, ılımlı otokratik, danışmacı ve katılımcı olarak belirtilmiştir. Tam otokratik yönetim şeklinde yöneticilerin çalışanlara güveni yoktur. Çalışanlar korku ve cezalandırmayla yönlendirilir. Astların karar alma sürecinde hiçbir etkileri yoktur. Ilımlı otokratik yönetim şekli tam otokratik yönetim şeklinin biraz da olsa yumuşatılmış biçimidir. Kuşkusuz bu yönetim şeklinde de kararlar üstler tarafından alınmaktadır. Ancak kısıtlı da olsa astların görüşlerine başvurulmaktadır. Astlar kararların alınmasında sınırlı derecede esneklik ve özgürlüğe sahiptir.
Danışmacı yönetim şeklinde aslar tam otokratik ve ılımlı otokratik yönetim şekillerinde olduğundan daha önemli konumdadır. Amaçların belirlenmesi ve kararların alınması sırasında onların görüşlerine de başvurulmaktadır. Astlara işin nasıl yapılacağı konusunda önemli derecede özgürlük tanınmaktadır. Katılımcı yönetim şeklinde ise amaçların belirlenmesi ve kararların alınmasında tam katılım söz konusudur. Bilgiye önem verilir ve bu otoritenin gücünden daha anlamlıdır. Böylelikle bir basın işletmesinde kararların alınması tüm organizasyona dağıtılmıştır. Son olarak basın işletmelerinde haber üretim sürecine etki eden unsurlar ise otoriteler, patronlar, yönetim, yardımcılar, meslektaşlar, rakipler, uzmanlar, örgütler ve kamular şeklinde sıralanabilir. Evet arkadaşlar, Medya Ekonomisi ve İşletmeciliği programımızın dördüncü bölümü olan basın işletmeciliği konusunu tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.